Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Sağlıklı ve güzel günler dileyerek başlayalım. Şimdi bugün şöyle sıkça sorulan, herkesin merak ettiği, aslında birçoğumuzun cevabını bildiği ama konuşmaya çok cesaret edemediği bir konudan bahsedelim değerli arkadaşlar. Müslüman ülkeler neden fakirdir? Neden fakir kalmıştır? Neden fakir kalmaya devam edecektir? Şimdi değerli arkadaşlar, dinlerken takıntılı hareket etmeyin. Yani korkularınızı yenin. Klasik kısır döngüye düşmeyin. Örneğin işte Türkiye'de tweet atarsınız, iki kelam yazarsınız, kitap yazarsınız, yıllarca hapiste kalırsınız, kurşun sıkarsınız adama, 3 gün sonra dışarı çıkarsınız. Bu yanlış. Yazı yazanın, okuyanın, cümle kuranın, düşüncesini belirtenin hapse girmemesi, kurşun atanın da hapisten çıkmaması gerekir. Durumunuz böyle biraz. Bu kısır döngüye düşmüşsünüz, buradan kurtulun. Konuşacağımız konu sıkıntılı ama sağlıklı bir zihinle dinlerseniz sıkıntı ortadan kalkacaktır. Değerli arkadaşlar, Müslüman coğrafya, Müslüman olan ülkeler veya aslında Müslüman demeyelim, dindar ülkeler neden fakirdir? Şimdi kıymetli kardeşlerim, Kur'an ilahi metinler değildir. Şimdi birçoğunuz sinirlendiniz ya. Ya kızmayın arkadaşım. Şimdi ben böyle diyorum, siz de aksini kabul edin. Ben bir izahat yapacağım şimdi. Hoşunuza gitmezse kapatın ya da dinleyin. Ya bu salak ne diyor deyip geçin arkadaşlar. Şimdi neden ilahi metinler değildir'i anlatacağım. Kur'an muhteşem bir kitaptır arkadaşlar. Fakat Kur'an bir anayasadır. Kendinden önce de var olan Yahudilikte, Tao'da, Budizm'de ve daha başkaca dinlerin kullandığı ta Sümerlerden de parçalar içeren, yaşanmışlıklar da içeren ve güncellene güncellene o güne kadar gelen ama döneminin en ileri, en modern, en teknolojik, insana özgürlük vaat eden bir anayasa.
Yani şimdi özgürlük şu değildir arkadaşlar. Her canınızın istediğinizi yapabilmeniz değildir. Bu hiçbir yerde mümkün değildir. Dünyanın hiçbir yerinde. İnsanlar canlarının istediğini yaptıklarında canları diğer insanların alanlarına, haklarına, hukuklarına girer. Bu mümkün değildir. Özgürlük çerçevesi kanunlarla, kurallarla belli. Yapılabilecekler, yapılamayacaklar. Etrafı çizilmiş, müeyyideler, cezalar, ödüller bütünü. Yani ne yapacağınız önceden bellidir. Belirsizliği ortadan kaldırmak özgürlüktür. Yani bir karambol, kaosun ortadan kaldırıldığı düzen demokratik ve özgürlükçüdür. Ne kadar yasak olursa olsun arkadaşlar. Şimdi eğer yazılıysa bu yasaklar halka duyurulmuşsa, mecmua edilmişse, o yasaklar belliyse onu tamam sıkıştırırsın kenarından, köşesinden ama müeyyidesi de belliyse burada özgürlük var demektir. Karambol, kim vurduya gitme riskin varsa Türkiye gibi, Arap coğrafyası gibi işte burada özgürlük yoktur. İşte Kur'an kendi döneminin en özgürlükçü, hayatı tanımlayan, çizen, sınırlandıran, sonuna kadar özgür bırakan, zenginliği, fakirliği tarif eden, kendince zengini de fakiri de koruyan dönemine göre muhteşem bir kitaptır. Bunu yaparken sosyal yaşamı, devlet yaşamını ve ilahi alanı ve orduyu birleştirerek kurduğu için birbirine çok bağıntılıdır ve çok büyük başarılar elde etmiştir. Peki bu başarı sadece Kur'an'a mı aittir? Hayır. Günümüzde de örneğin Osmanlı bunu başarmıştır. Osmanlı'yı taklit eden Amerika bunu başarmıştır. Bugün Japonya bunu başarmıştır ve Avrupa ülkeleri bunu başarmıştır. Bunu başaran, taklit eden ülkeler başarıya ulaşıyorlar. Yani toplumsal yaşamı kanunlarla sınırlayıp, karambolü ortadan kaldırıp, kayırmayı, hukuksuzluğu, yandaşçılığı ortadan kaldırdığında, adil davrandığında devletler olağanüstü hızla büyüyorlar. Kocaman oluyorlar, çekim merkezi oluyorlar çünkü. İşte Arap coğrafyasında 600'lü yıllarda Müslümanlık da böyle bir şeydir. Örneğin size başka bir örnek vereceğim.
Kur'an'ın muhteşemliğinden bahsedeceğim size. Arkadaşlar, Kur'an'ın tarla sınırlarından tutun, evde aile ilişkileri sınırlandırılması, çocuk ilişkileri, akraba ilişkilerine kadar her şeyi düzenlediğini biliyoruz. Ve bunların %99'u da muhteşem düzenlemeler. O dönemi, bu döneme göre, bu döneme bile zaten şu anda konu olmasının sebebi bugüne de hitap etmesidir. Örnek değerli arkadaşlar, Arabistan coğrafyasındasınız. 40 derecelik, 50 derecelik güneşin altındasınız. Çalıştığınızı düşünün. Günde kaç sefer terlersiniz? Kokarsınız. Şimdi bu topluma bir yenilik yapsanız ne yaparsınız? Nereden başlarsanız? Hijyen. Ne diyor? Günde 5 defa önemli organları yıkayacaksınız diyor. Temizleyeceksiniz diyor. Şimdi bu muhteşem bir emirdir. Çok moderndir. Araya bir anekdot da parça, yani bir şey ekleyeyim. Bugün hala bu taharet kültürü Müslümanlarda Avrupa'dan öndedir. Yani hiç şey yapmaya gerek yok. Avrupa'da hala Müslümanların gerisindedir. Geri kalmışlar. Yapacak bir şey yok. Hoşunuza gitse de böyle, gitmese de böyle. Başka bir örnek verelim. Değerli arkadaşlar, dünyanın en kuvvetli besin değeri bakımından en kuvvetli gıdası domuz etidir. Protein değeri bakımından ettir. Etten sonra fasulyedir. Ama etlerin içinde de en kuvvetlisi domuz etidir. Şimdi bu domuz etini avantajını ortadan kaldırıyor o çağa göre, dezavantajlı hale getiriyor. Dolayısıyla sıcak ortamlarda soğuk buzhanelere koyamadığınız domuz eti 20 dakika veya yarım saat içinde kurtlanır arkadaşlar. Bakteri üretmeye başlar. Ve bu bir saat sonra yenildiğinde hastalık, etlerden çok hastalık geçer. Hayvanlardan hastalık insanlara bulaşır bakteriler. İnsanlar üreyemezler, nüfuslarını çoğaltamazlar. Her gün ölürler. Bu etten insanları uzak tutmanız gerekir o günkü koşullarda. Yoksa bunun ilahi bir sebebi yoktur. Bu etten insanları uzak tutmanız gerekir. Ne yapacaksınız?
Yasak diyeceksiniz. Yasaklamanız gerekir. Yoksa insanlar bu etleri yer ölürler. Yani bir de kokusu çok şeydir domuz etinin. Hemen soğuktan sıcağa aldığınızda ortalığı bir koku basar ve bu koku giderilemez bir kokudur. Böyle bir şey vardır. Yani hijyen bakımından, sağlık bakımından ve koku, insan rahatlığı bakımından sıkıntılıdır. Yani keçi kokusu da vardır ama keçi kokusu gider 2 saat içinde. Ama domuz 15 günden önce domuz kokusu bulunduğu yerden, sindiği yerden gitmez arkadaşlar. Dolayısıyla bu sıkıntıları gördüğünüzde domuz etinin yasak edilmesinin ne kadar muhteşem olduğunu, harika olduğunu anlamış olmanız gerekir. Şimdi ne dedik? Kur'an anayasadır. Yani ilahi değildir dedim ama muhteşem değildir demedim. Harika bir kitaptır. İçinde bulunan bilgiler insan neslinin biriktirdiği bütün iyilikleri, kötülükleri biriktirip, kötü iyiliklerden kötülükleri çıkarıp elde kalan iyileri insan becerisine, hizmetine sunmuş. Artık yeniden tecrübe etmenize gerek kalmadan, bedel ödemeden hemen doğru bilgiyle hayata devam edebileceğiniz muhteşem ötesi bir kitap. Savaş yönünden de böyledir. Çok stratejiktir. Daha İran, Bizans, Roma Savaşı devam ederken daha ilk günlerinde tarafını belli eder Araplara. Der ki siz Rumları tutun, Rumlar tarafında olun, mutlu olun. Onlar kazanacaklar. Yanlış yere oynamayın, İran'ı tutmayın sakın. Kendi dilinize yakın diye Farsları, Persleri. Roma tarafında olun diye talimat verir ve Araplar Roma'yı desteklerler. Böyle muhteşem bir kitaptır. Dolayısıyla bu kendinden önce de var olan Yahudilik, Hristiyanlık, Tao, işte Sümerlere kadar giden, güncellene güncellene gelen, yeniden yeni yüzyıllara yazılmış muhteşem bir anayasa özelliği vardır. Ve bu iyi yazıldığı için, muhteşem içerik olduğu için de günümüze kadar etkisini kaybetmeye başlasa da hala da etkisi devam etmektedir. Bu ilelebet devam edecek anlamına gelmesin değerli arkadaşlar. Şu anda sanırım daha önceki videolarımda da din güncellemesi adı altında söylemiştim.
Etkisini kaybediyor dinler. Kur'an değil, Hristiyanlık da kaybediyor, Yahudilik de kaybediyor, hepsi kaybediyor. Dolayısıyla daha etkili dinlerin gelmesi söz konusu. Dijital hayata, yapay zekaya da cevap veren, orayı da dönüştürebilecek bir din ve tanrı anlayışının yeni kuşaklarla beraber hayatımıza dahil olacağından emin olabilirsiniz. Sizi temin ederim. Gelmek, yani şu anki kaosun da belki sebebi o. Yapay zeka, dijital beyinler, insan beyni, kompütür entegrasyonu, insan ömrünün 150 yılı 200 yıla doğru yaşamaya başlamasıyla bu alan daha talan olacaktır, din alanı. Dolayısıyla orada bir güncelleme, yenilik, yenilemeler gelecektir. Bu kaçınılmaz değerli arkadaşlar. Şimdi işte bu saydığım sebeplerden dolayı buradaki güncellemenin gecikmiş olması nedeniyle İslam toplumları, Müslüman ya da dindar toplumlar, yani illa Müslümanlık diye ayrıştırmayın. Aşırı dindar Hristiyan toplumlarda fakirler, Yahudi toplumlarda fakirler ya da Budistler, işte Budistler de aşırı dindar mesela, ineğe tapıyorlar, fakirler mesela. Böyledir yani. Buradaki güncelleme, insan özgürlüğü, insana tanınan alanların tanımlanmayışı, insanın yani insan bilinmezlikten hiç haz etmez. İnsanın en sevmediği şey, yani bugünkü AK Parti'nin de belki kazanabiliyor olmasının sebebi CHP bilinmezliğinde, girdabında dolanmak yerine AKP'nin tutucu, bağnaz ama bilinen tarafıyla yetinmesi gibi düşünün konuyu. Dolayısıyla bu anayasa güncellemesinin dinsel toplumlarda, Müslüman coğrafyada yapılamaması, eksik yapılması, geç yapılması nedeniyle veya yapılsa bile tarihin arkasından seyretmesinden dolayı Müslüman coğrafyalar çekim alanı olmayı beceremiyorlar. Bakın buna bugünlerde güzel bir örnek var. Arabistan rakıyı serbest bıraktı. Arabistan kadınlarla ilgili, çarşafla ilgili bir takım kararlar aldı. Arabistan çekim merkezi olmak istiyor. Toplumunu rahatlatmaya başladı son dönemde. Ne kadar başarabilir bilmiyorum. Bunu 1923'te Mustafa Kemal Paşa'mız başarmıştı.
Toplumun tamam tanımlamıştı özgürlüklerini, kısıtlı da olsa ne olacağı belli. Belirsizliğin önüne geçtiği için inanılmaz bir ivme kazandı. Toplum modernleşti. Aslında aynı anda da dindarlaşıyor toplum özgürleştikçe. Yani zoraki bir inanç yerine bilerek, anlayarak inanma söz konusu olduğu için daha kaliteli bir dindarlaşma da ortaya çıkabiliyor. Avrupa'da da olduğu gibi. Dolayısıyla bu güncellemenin 1923'lerde Mustafa Kemal Paşa ile yapıldıktan sonra hem Müslüman, İslam hem de modern bir toplum kurmaya başladığı bir takım başarıları söz konusudur. Çok mu başarılı? Hayır, ama toplumun da gerisinde kalmadı. Kullandığımız telefonlar, teknolojik yaptığımız ufak tefek de olsa şeyler bu 1923'te yapılan atılımlar sayesinde oldu. Net yani bunda şüphe yok. Eğer bu gelişme yaşanmasaydı çok daha geri bir toplum olarak kalacağımızdan yana şüphemiz yok. Dolayısıyla da bu anayasa, yani Kur'an'a anayasa kitabı olarak bakmakla ilahi metin olarak bakmak arasında çok az fark vardır. Anayasalarda ilahi metinlerdir. Yani toplumun <clears throat> ölümüne, kalımına karar veren, yaşamasına ya da yaşamamasına, idam edilmesine veya idam edilmemesine, nerede, hangi coğrafyada, hangi maaşla, hangi rızıkla yaşayacağına kadar karar veren metinler mutlaka kutsal metinlerdir, önemli metinlerdir. Dolayısıyla da burada ilahi metin değildir, anayasadır derken bir küçümseme ya da Kur'an'ı hafife alma gibi bir amacımız söz konusu değildir. Mümkün değildir. Muhteşem bir kitaptır. Hiç hafife alamayız. Ancak konuya daha beşeri, daha insani bakma zorunluluğumuzun olduğunu anlatmak istiyorum. Unutmamanız gereken bir şey daha var. Biliyorsunuz bu tek tanrı fikri Yahudilere ait bir fikirdir. Tevrat'la insanlığa rücu etmiş, akmış bir konudur. Ondan önceki dönemlerde Sümerler, Etiler, Babiller, işte Çin, geçmiş toplulukları, Türkler, genelde devlet başkanları Krallar tanrıdır ya da tanrılar krallardır. Devleti idare edenlerdir. Zaten bir avuç insan var, kalabalık yok. Gidin Mısır hanedanlıklarına, tanrılarına bakın. Efendime söyleyeyim Sümerlere bakın ya da Mezopotamya'da yaşamış Nemrut tanrılarına bakın. Hepsi devlet başkanıdır ve aynı zamanda da tanrıdırlar. Şimdi zamanla bu işte toplulukların kalabalıklaşması, kralların direkt muhatap olarak insanların karşısında bir takım acziyetleri söz konusu olunca konuyu işte ilahi metinlere tahvil edip bir paravan oluşturup onun arkasına saklanıp devlet başkanları tanrı gibi hareket ederler. Ya örnek, bugün rızkımızı veren Allah diyorsunuz. Ben bakıyorum mesela rızkımızı veren Tayyip Erdoğan. 16 milyon emeklinin rızkını kim belirliyor? İki dudağının arasında. 10 bin, 10 bin, 12 bin, 12 bin. Bu rızık. Ya da 20 milyon, 30 milyon asgari ücretlinin rızkını kim belirliyor? Recep Tayyip Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Bugün memurları, atamaları kimin iki dudağının arasında? Cemaatlere yakın olanları Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla alıyorlar. Muhalifleri almıyorlar, rızıklarını kesiyorlar. Kimin elinde? Tayyip Erdoğan'ın. Veya bugün Vakıflar Genel Müdürü 350 bin liranın üzerinde maaş alıyor. Maden Tetkik Arama'nın Genel Müdürü 350 bin liranın üzerinde maaş alıyor. Türk Telekom Genel Müdürü ya da Yönetim Kurulu üyeleri 300 bin liranın üzerinde maaş alıyorlar. Değerli arkadaşlar, 300 bin lira, 400 bin lira paralar çok ciddi paralardır. Kim tayin ediyor? Tayyip Erdoğan tayin ediyor hepsini. Ve o yüksek maaş alanları kendi etrafından, yandaşlarından atıyor. Çok yüksek maaşları. Aşağıya doğru indikçe çevreye doğru yayılıyor. Bu bir adama 350 bin lira maaş alıp ferah, yani refah seviyesini zenginleştirmek kime mahsus? Allah'a mahsustur. Rızıktır. Kim bunu tanımlıyor? Kim bunu tasnif ediyor? Recep Tayyip Erdoğan tasnif ediyor. Benim veya Osman Kavala veya Selahattin Demirtaş Hapiste kalması, hapse girmesi, hapisten çıkması kimin iki dudağının arasında? Örnekleri var. Can Atalay konusu örnek, Osman Kavala konusu örnek. Ya Osman Kavala suçludur, suçsuzdur moduna girmiyorum. Benim çok kalemim adam da değil aslında. FETÖ'yle AK Parti ile işbirliği yapan çakalın birisi. Bana ne? Fakat mesele hukuki metinlere bağlı kalma meselesi. Tayyip Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Falanca yerde falanca arsa satılacak, kupon arazi. Kimin iki dudağının arasında? O araziden kim rızıklanacak? Falanca ihale 1 milyar 2 milyar dolarlık ihaleyi kim alacak? Ya da falanca şirketlerin borçları silinecek. Buradan kim nemalanacak? Kimin rızkı azalacak? Kimin rızkı artacak? Şimdi Cengiz İnşaat'ın borçlarını, vergilerini silerseniz Cengiz İnşaat rızıklanır. Biz fakir halk da rızkımız azalır. Bunu Allah mı yaptı, Tayyip Erdoğan mı yaptı? Allah yaptı. O zaman Tayyip Erdoğan'a Rablık, Allah'lık atfetmiş olursunuz. Tayyip Erdoğan farkındadır ya da değildir arkadaşlar bu durumun. Bunu düşünüp düşünmediğini bilmiyorum. Suçlama gibi bir amacım da yok. Ama verdiği resim bu. Yani görünen bu, algı bu. Ben böyle hissediyorum. Tayyip Erdoğan'ı Tanrı gibi görüyorum. Çünkü öyle güçleri var. Öldürme gücü var, rızıklandırma gücü var, yaşatma gücü var, hapse atma gücü var, hapisten çıkartma gücü var. Başka bir devlete savaş açma gücü var. Yani dolayısıyla da bunları biriktirdiğimizde anayasal bir metin olduğunu, devlet başkanlarının Tanrı gibi olduğunu, yani işin çok fazla dinsel boyutunun abartılmadan değerlendirilmesi gerektiğini söylüyorum. Bugünlük bu kadar. Selamlar, saygılar.